Merhaba benim değerli, kıymetli dostlarım. Ben Doktor Filiz. Bugün belki de hayatınız boyunca cinsel sağlığınızla ilgili duyduğunuz en önemli, en aydınlatıcı bilgileri paylaşmak için karşınızdayım. Yıllardır süren sertleşme sorununun, azalan cinsel gücünüzün ve yatak odasında yaşadığınız hayal kırıklıklarının asıl sebebinin büyük damarlarınızda değil, gözle bile görülmeyecek kadar saç telinden bile daha ince olan mikro damarlarınızdaki sinsi bir tıkanıklık olabileceğini hiç düşündünüz mü? Peki, altmış yaşını geçmiş ve bu sorunu yaşayan her on erkekten dokuzunun bu tıkanıklığı açacak, kan akışını yeniden bir şelale gibi coşturacak ve ereksiyon kalitesini kökünden değiştirecek çözümün mutfak dolaplarında duran iki küçücük tohumda saklı olduğundan habersiz olduğunu biliyor muydunuz? Bu videoda sizlere adeta bir devrim niteliğinde bilgiler sunacağım. Önce cinsel hayatınızı bir kabusa çeviren o mikro damar tıkanıklığı denen sessiz düşmanın ne olduğunu tüm çıplaklığıyla gözler önüne sereceğim. Ardından çoğu doktorun gözden kaçırdığı ancak doğanın bize bir lütuf olarak sunduğu o güçlü ikiliyi, yani o iki mucizevi tohumu size tanıtacağım. Ve en önemlisi, bu iki tohumu bir araya getirerek hazırlayacağınız, arterlerinizi temizleyen o doğal formülün nasıl çalıştığını, onu nasıl kullanacağınızı ve hayatınızı nasıl değiştirebileceğini adım adım anlatacağım. Bu videonun sonunda sorunun kaynağını ve çözümünü o kadar net bir şekilde anlayacaksınız ki cinsel sağlığınızın kontrolünü yeniden elinize almak için sabırsızlanacaksınız. Bu yüzden bu bilgi dolu yolculukta sonuna kadar benimle kalmanız, kendinize ve sağlığınıza yapacağınız en büyük iyilik olacaktır. Bu hayati bilgilerin bu sorunu çaresizlik içinde yaşayan daha fazla erkeğe ulaşmasına yardımcı olmak adına sizden küçük ama çok anlamlı bir ricam olacak. Lütfen bu videoyu beğenmekten, kanalıma abone olmaktan ve yeni hayat kurtaran videoları anında öğrenmek için o küçük bildirim zilini açmaktan çekinmeyin. Bu konu hakkında aklınıza gelen her ne varsa, her türlü sorunuzu ve endişenizi lütfen aşağıdaki yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Burası yargılamanın olmadığı, sadece anlayışın ve desteğin olduğu bizim özel alanımızdır. Ve tabii ki bu bilgi serüvenini sürdürebilmemiz için imkanlarınız doğrultusunda bağış yaparak bize destek olabilirsiniz. Bölüm bir. Mikro damar tıkanıklığı nedir? Cinsel gücünüzü çalan görünmez düşman. Değerli dostlarım, yıllardır sertleşme sorunu yaşıyorsunuz. Belki de birçok doktora gittiniz. Kan tahlilleriniz yapıldı, büyük damarlarınıza bakıldı ve size fizyolojik olarak ciddi bir sorununuz yok, belki de sorun psikolojik dendi. Bu cümleyi duyan o kadar çok hastam oldu ki.
Bu cümle bir erkeğin umudunu kıran, onu çaresizliğe iten bir cümledir. Çünkü sorunu hisseden sizsiniz ama tahliller bir şey yok diyor. Peki sorun nerede? Sorun, standart tıbbi testlerin göremediği kadar küçük bir yerde gizli. Sorun mikro damarlarınızda. Vücudunuzdaki kan dolaşım sistemini, kökleri toprağın derinliklerine inen dev bir çınar ağacı gibi düşünün. Kalbinizden çıkan ana atardamar, aort, ağacın kalın gövdesidir. Vücudunuza yayılan büyük arterler ağacın ana dallarıdır. Organlarınıza giden daha küçük damarlar ince dallardır. Penisinize kan taşıyan ve ereksiyonu sağlayan o kılcal damarlar, o ağacın en ucundaki en taze, en hassas yaprakları ve filizleridir. Bir ağacın gövdesi ve ana dalları ne kadar sağlam olursa olsun, eğer en uçtaki o taze filizlere su ve besin gitmezse ne olur? O filizler kurur, yapraklar sararır ve dökülür. İşte mikrodamar tıkanıklığı tam olarak budur. Sizin kalp damarlarınız, ana arterleriniz belki de açık olabilir. Ama cinsel organınıza hayat veren o saç teli inceliğindeki damarlar, yılların getirdiği birikimle yavaş yavaş tıkanmıştır. Bu tıkanıklığa ne sebep olur? Yüksek kolesterol, kanınızdaki fazla yağ, şeker hastalığı, sigara ve stresin yarattığı iltihaplanma, enflamasyon, bütün bunlar kanınızda plak adını verdiğimiz yapışkan çamurumsu bir madde oluşturur. Bu plak, o daracık mikro damarların iç duvarlarına sıva gibi yapışır. Yıllar geçtikçe bu sıva tabakası kalınlaşır ve o incecik damarı neredeyse tamamen kapatır. Sonuç, siz cinsel olarak uyarıldığınızda beyniniz kan gönder emrini verir. Kalbiniz güçlü bir şekilde kanı pompalar. Kan ana damarlardan hızla geçer. Ama tam hedefe, yani penise ulaşacağı o son noktaya geldiğinde karşısına tıkanmış, daralmış yollar çıkar. Yeterli kan geçemez. Geçebilen az miktardaki kan ise sert ve kalıcı bir ereksiyon yaratmak için gereken basıncı oluşturamaz. İşte o an yetersizlik hissi, hayal kırıklığı ve umutsuzluk başlar. Ve bu düşman görünmez olduğu için çoğu zaman doğru teşhis bile konulamaz. Size altmış beş yaşındaki hastam Ahmet Bey'in hikayesini anlatmak istiyorum. Ahmet Bey, hayatı boyunca spor yapmış, sağlığına dikkat etmiş, sigara içmemiş biriydi. Ama altmışlı yaşlarının başından itibaren sertleşme sorunu yaşamaya başlamıştı. Gitmediği kardiyolog, ürolog kalmamıştı. Tüm büyük damarları, kalp fonksiyonları normaldi. Doktorlar ona, "Ahmet Bey, yaşınız ilerliyor, bunlar normal, biraz da kafanıza takıyorsunuz sanırım," diyorlardı. Ama Ahmet Bey sorunun kafasında olmadığını biliyordu. Vücudunun ona cevap vermediğini hissediyordu.
Doktor hanım dedi bana çaresizlik içinde. Kendimi kandırılmış gibi hissediyorum. Her şeye dikkat ettim ama en önemli şeyi erkekliğimi kaybediyorum. Eşimle aramızdaki o özel bağ kopuyor. Ona dokunmaktan çekinir oldum. Çünkü her dokunuş potansiyel bir başarısızlık korkusu taşıyor. Bu korkuyla yaşamak çok zor. Ahmet Bey'e sorununun büyük damarlarında değil, kimsenin bakmadığı o en ince damarlarında olduğunu anlattım. Ona bu tıkanıklığı açacak, çoğu doktorun farmakoloji kitaplarında yazmadığı için gözden kaçırdığı o güçlü ikiliyi, doğanın bize sunduğu o iki küçük tohumu önerdim. O da başta diğer hastalarım gibi şüpheyle yaklaştı. Ama kaybedecek bir şeyi yoktu ve denemeye karar verdi. Sonuçlar sadece onun değil, benim bile beklentilerimin ötesindeydi. Bölüm iki. Çoğu doktorun gözden kaçırdığı güçlü ikili, keten tohumu ve çiya tohumu. Değerli dostlarım, şimdi size Ahmet Bey'in ve yüzlerce hastamın hayatını değiştiren o iki kahramanı tanıtma zamanı. Taze öğütülmüş keten tohumu ve çiya tohumu. Bu iki küçük tohum ayrı ayrı bile birer şifa deposuyken bir araya geldiklerinde mikro damar tıkanıklığına karşı durdurulamaz bir güç oluştururlar. Onları damarlarınız için çalışan bir temizlik ve onarım ekibi olarak düşünebilirsiniz. Gelin bu ekibin üyelerini daha yakından tanıyalım. Güçlü ikilinin birinci üyesi, keten tohumu, arterlerinizi fırçalayan savaşçı. Keten tohumu, binlerce yıldır insanlık tarafından kullanılan ancak modern tıbbın yeni yeni hakkını vermeye başladığı bir süper besindir. Mikro damarlarınız için yaptığı iki temel görev vardır. Lignan gücüyle pas sökme. Keten tohumu, lignan adı verilen bitkisel bileşikler açısından gezegendeki en zengin kaynaktır. Lignanlar son derece güçlü antioksidanlardır. Daha önce damarlarınızı paslandıran serbest radikallerden bahsetmiştim. İşte lignanlar bu serbest radikalleri bulan, yakalayan ve etkisiz hale getiren özel bir komando birliği gibidir. Damar duvarlarınıza yapışan o pası, yani oksidatif stresi temizlerler. Bu, damar duvarlarının yeniden sağlıklı, pürüzsüz ve esnek hale gelmesine yardımcı olur. Hasar görmüş, sertleşmiş damarlar kan akışına karşı bir direnç oluşturur. Keten tohumu bu direnci ortadan kaldırır. Lif gücüyle plak temizleme. Keten tohumu hem çözünür hem de çözünmez lif açısından çok zengindir. Özellikle çözünür lifler sindirim sisteminizde bir jel oluşturarak yediğiniz yiyeceklerdeki fazla kolesterolü ve yağı bir mıknatıs gibi çeker ve vücuttan atılmasını sağlar. Bu, kanınıza daha az kolesterol karışması ve dolayısıyla damarlarınızda daha az plak birikmesi anlamına gelir. Bunu lavabonuzun tıkanmasını önlemek için borulara dökülen bir yağ çözücü gibi düşünebilirsiniz. Keten tohumu damarlarınızın içini adeta bir fırça gibi temizleyerek plakların yapışmasını ve birikmesini engeller. Güçlü ikilinin ikinci üyesi, çiya tohumu, damarları genişleten ve onaran usta.
Eğer keten tohumu temizlik ekibi ise çiya tohumu da onarım ve genişletme ekibidir. Bu minicik siyah tohumların marifetleri saymakla bitmez ama bizim konumuz için en önemli üç özelliği şunlardır. Omega üç ile iltihap giderme. Çiya tohumu bitkisel omega üç yağ asidi olan A L A, alfa linolenik asit açısından en zengin kaynaklardan biridir. Kronik iltihaplanma, damar duvarlarının şişmesine, daralmasına ve hasar görmesine neden olan bir numaralı düşmandır. Omega üç yağ asitleri vücudun en güçlü doğal iltihap gidericileridir. İltihabı baskılayarak damar duvarlarının sakinleşmesini, rahatlamasını ve onarılmasını sağlarlar. Magnezyum ile gevşetme. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi magnezyum doğal bir kas gevşeticidir. Damar duvarları da kas dokusundan oluşur. Stres ve magnezyum eksikliği bu duvarların kasılıp kalmasına, yani damarların büzüşmesine neden olur. Çiya tohumu içerdiği bol miktarda magnezyum ile bu kasılmayı önler, damarların doğal olarak gevşeyip genişlemesine olanak tanır. Genişlemiş bir damar daha fazla kan akışı demektir. Çözünür lif ile destek. Tıpkı keten tohumu gibi çiya tohumu da suyla birleştiğinde jel oluşturan çözünür lifler içerir. Bu jel, kolesterolü bağlamanın yanı sıra kan şekerinin yavaş ve dengeli bir şekilde yükselmesini sağlar. Ani kan şekeri yükselmeleri de damar duvarlarına zarar veren bir başka faktördür. Çiya tohumu bu zararı da önleyerek damarları korur. İşte bu yüzden bu ikili çoğu doktorun gözden kaçırdığı bir güçtür. Çünkü ilaçlar genellikle tek bir mekanizmaya odaklanırken bu iki tohum damar sağlığına çok yönlü bir saldırı yapar. Biri temizler ve fırçalar, diğeri iltihabı söndürür, onarır ve genişletir. Birlikte çalıştıklarında mikro damarlarınızdaki tıkanıklığın hiç şansı kalmaz. Bölüm üç. Arterleri temizleyen doğal formül nasıl hazırlanır ve kullanılır? Artık bu iki kahramanın gücünü anladığınıza göre gelelim onları nasıl birleştirip hayatınıza dahil edeceğinize. İşte size mikrodamar açıcı güç formülünün hazırlanışı ve kullanımı. En önemli kural, keten tohumunu taze öğütün. Değerli dostlarım, burası çok önemli. Keten tohumunun kabuğu çok serttir. Eğer onu bütün olarak yutarsanız sindirim sisteminizden olduğu gibi geçer ve içindeki değerli yağlara ve lignanlara ulaşamazsınız. Bu yüzden keten tohumunu tüketmeden hemen önce küçük bir kahve veya baharat öğütücüsünde taze olarak öğütmeniz şarttır. Öğütülmüş olarak satılanları tercih etmeyin. Çünkü içindeki değerli yağlar havayla temas ettiğinde hızla okside olur ve etkisini yitirir. Güç formülü tarifi.
Her gün düzenli olarak aşağıdaki karışımı tüketin. Bir tepeleme yemek kaşığı taze öğütülmüş keten tohumu. Bir tepeleme yemek kaşığı çiya tohumu. Nasıl tüketilir? Bu iki tohumu karıştırıp tüketmenin en kolay ve lezzetli yolları şunlardır. Yoğurt ile. Bir kase yoğurdun veya kefirin üzerine bu iki kaşık tohum karışımını serpin. İyice karıştırın ve tüketin. Probiyotiklerle birleştiğinde sindirim sağlığınıza da inanılmaz fayda sağlar. Smoothie ile. Sabahları hazırladığınız meyve veya sebze smoothie'nizin içine bu karışımı ekleyin ve blenderdan geçirin. Bu tohumları fark etmeden tüketmenin harika bir yoludur. Örneğin ıspanak, muz, badem sütü ve bu tohum karışımıyla harika bir yeşil güç smoothie'si yapabilirsiniz. Yulaf ezmesiyle. Pişirdiğiniz yulaf ezmesi kasesinin üzerine ekleyerek gücüne güç katabilirsiniz. Salata ile. Salatalarınızın üzerine serpebilirsiniz. Önemli olan nedir? Tutarlılık. Bu formül bir gecede etki eden sihirli bir hap değildir. Bu bir tedavi sürecidir. Damarlarınızdaki o tıkanıklık bir günde oluşmadı. Dolayısıyla bir günde de temizlenmeyecek. En iyi sonuçları görmek için bu karışımı her gün ama her gün bir alışkanlık haline getirerek tüketmeniz gerekir. Vücudunuza kendini onarması ve temizlemesi için gereken malzemeyi sürekli olarak sağlamalısınız. Genellikle hastalarım düzenli kullanımdan üç dört hafta sonra ilk olumlu etkileri özellikle sabah ereksiyonlarında bir canlanma ve gün içindeki enerji seviyelerinde bir artış olarak görmeye başlarlar. iki üç ayın sonunda ise değişim genellikle çok daha belirgin ve kalıcı hale gelir. Sonuç: kontrolü elinize alın, hayatınızı geri kazanın. Değerli dostlarım, bugünkü uzun ve detaylı sohbetimizin sonuna geldik. Umarım size sertleşme sorununun altında yatan asıl düşmanı, yani mikro damar tıkanıklığını ve bu düşmanla savaşacak iki doğal kahramanı, keten tohumu ve çiya tohumunu yeterince iyi anlatabilmişimdir. Unutmayın, yaşadığınız sorun ne yaşınızın ne de erkekliğinizin bir eksikliği. Bu, damarlarınızın size gönderdiği bir sinyal ve artık bu sinyale nasıl cevap vereceğinizi, damarlarınızı nasıl temizleyeceğinizi ve kan akışını nasıl yeniden canlandıracağınızı biliyorsunuz. Ahmet Bey, bu basit formülü hayatına dahil ettikten üç ay sonra bambaşka bir adamdı. Bana, "Doktor hanım, siz bana sadece cinsel gücümü değil, hayatımın neşesini, eşimle olan mutluluğumu ve kendime olan saygımı geri verdiniz. O iki küçük tohum benim için birer mucize oldu," dedi. Bu mucizeyi yaşamak sizin de elinizde. İhtiyacınız olan tek şey bir karar vermek ve her gün kendiniz için küçücük ama çok anlamlı bir adım atmak. Lütfen sağlığınızı ertelemeyin. Mutfak dolabınızı açın ve o iki küçük tohumla yeni bir hayata başlayın.
Bu yolculuktaki deneyimlerinizi, sorularınızı ve başarılarınızı lütfen aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Birbirimizin hikayesi, birbirimizin umudu olsun. Bana bu kıymetli vaktinizi ayırdığınız ve bilimin ışığında bu yolculuğa benimle çıktığınız için size tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda sağlığınıza sağlık katacak yepyeni bilgilerle buluşmak üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın, sağlıkla, güçle ve mutlulukla kalın.